Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de çok şükür iyiyiz. Havalar da maşallah bugün çok güzel. Dün yağışlıydı ama inşallah bayrama güneşli bir havada gireceğiz. Dün de demiştim bugün tatlı yapıyoruz. Annem tatlılara başladı. Ben de şimdi onu çekeceğim. Sizin tatlılar ne durumda? Yapılmıştır herhalde. Zaten artık son güne kimse kalmaz.
Anne ben de yaptım.
Sen de mi yaptın?
Ben de yaptım.
Tamam, yapacağız annem. <laughs> Öyle arkadaşlar, kalktık. Şöyle Yaman'a bir kahvaltı hazırladım. Yaman'ı yedirdim. Annem tatlılara başladı. Ben de ona şimdi yardım edeceğim. Öncesinde şöyle bir merhaba diyeyim dedim. Bugün hava da gerçekten çok güzel, çok sıcak. Özlemişiz güzel havaları. Hadi gelin tatlımızı yapalım.
Kapatma.
Neden kapatmayayım?
Tamam.
Bak sütünü içmemişsin, bak süt orada.
Benim bir şey oldu.
Bardağı tutuyorsun ya. İç bakayım onu. Kahvaltımızı yaptık. Sütümüz kaldı. Onu içeri götüreyim. O da sıcakta şey olmaz. Hadi annem sen burada oyna. Birazcık su falan koydum ona.
Olamam ben hamur yap.
Oynasın oyalansın dedim ama yok.
Ben hamur yap.
Sen hamur yap. Annenleri hiç rahat bırakma. Arkadaşlar şöyle soğanlarımız da büyüdü. Bir nasip olmadı şey almak ya. Senin paşada da yok. Maydanoz falan. Şurada sarımsaktı. Bak her yakalıyorum sizi var ya. <laughs> Şöyle havayı da size bir göstereyim. Çok güzel. Dün yağarken birazcık korktum aslında. Bugün de yağar. Bayram yağışlı geçer dedim ama çok şükür havalar açtı. Özlemişiz güzel havaları. Şöyle bir geçelim.
Kapatma.
Ellere bak. Ellere, bir yerlere sürme bak. Şöyle kardeşimin odası da arkadaşlar. Dün göstermiştim. Bitti gibi bir şey. Şöyle.
Ay bak burada yok.
Şöyle. Evet annem. Evet orada yok anne. Bir tanesi bozuk çıktı. O tekrar yapılacak. Sen burada hiç oynama beyaz halıda. Bırak annem onları. Onlar teyzenin, bırak.
Parla.
Hı? Tamam, paraya şeyleri bırak.
Parla. Ben hızlı attım.
Şimdi gidelim bakalım annem neler yapmış.
Anne taş
Efendim? Efendim?
Taş.
Anlamıyorum ki anne. <laughs> Hayır hayır anne. Bak. Rahat durmayacaksın yani yine. <laughs> Oraya git, oradan çık. Otur. Gözükmüyor, otur.
Ay.
Merhaba.
Merhaba.
Buraya bak, öyle de. Bana bak. Bak, ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Bak, bak. <laughs>
Ne yaptın oğlum? Yapıştırdın ya. Ne yapayım oğlum? Koyma daha. Bak bak fındık koyacağız içine bak.
Bak annene nasıl yapıyormuş bak Yaman.
Ben çok oldum. Ben de yap.
Mama yiyeceksin ama mı?
Bak hiç elini sürmeden olur mu? Ne?
Ne istiyorsun?
Hamur mu?
Hamur değil. Hamur.
Bu mu?
Hamur.
Bu.
Ama onu tatlı yapacağız yani yiyeceğiz sonra.
Hamur ne?
Tamam vereceğim ben sana.
Hamur ne?
Vereceğim dur bak annene ne yapıyormuş bak.
Değişmedim.
Geçmedi.
Anne şaşır.
Neyse.
Anne sana
Otur diye sen.
çatak.
Ne istiyorsun?
Ben çatak olmadım. Çatak.
Oturamadın mı?
Çatak çatak.
Küçük mü kaldı?
Evet ben çatak otur.
Tamam ben sana şey yastık bulacağım.
Ama ben ucunu bu yaptım.
Ay uzun burnun mu var senin?
Benim bu ucunu yaptım. Bu hamur uzun.
Uzun burnun var senin.
Anne sana bu uzun. Adam öldü. Alo. Aman ya adam öldü çocuk. Aman ya öldü çocuk öldü. Öldü. Çocuk öldü. Benim öldü, benim öldü. Ah yardım.
Evet.
Ama oyun bu. Ne? Anne ben oyunu denedim.
Efendim?
Ben küçük oyun denedim.
Evet.
İşte büyüdüm.
Yapıyorum.
Anne evet.
Hı.
Abi büyüdü. Bu oyun abi.
Evet abi.
Çok büyüdü. Bu döndü. Vay zaten. Cam.
Çekil anne. Böyle oturma anne, tamam yapayım. Bir dur anne.
Anne. Anne.
Şimdi farklı bir model deneyeceğiz.
Anne. Top ya top.
<laughs> Top mu yapayım?
Hı.
Şöyle yapayım ama.
Büyük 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 yap. Oyunu büyük.
Evet.
Şu.
Ya, tamam ya.
Anne.
İki tepsi yanı.
Anne.
Efendim.
Bak. Bak ben ne soruyorum.
Tamam.
Başka şey de bak şuna
Aa.
Tamam.
Hadi otur.
Tamam, bekle, telefon var şu an.
Ben oturdum. İşte etmedim.
Tamam.
Anne.
Anne.
Ben de şöyle.
Ya anne bu çok sıcak. Yanarsın.
Şu. Bunu yap. Bunu yap. Bunu yap.
Evet annem hepsini yapacağım.
Ben. Ben al. Ben şey.
Ama anneler yapar anne.
Anne yapma. Yapma yap.
Sen sıcak bu. Hem oradan çık bak. Telefonun önüne geliyorsun.
Dur.
Görün görün. <laughs> Yaman ya.
Geldim.
Hayır yağlı. Hayır. Ağzına sürme sakın anne. Birinci tepsimiz böyle. Arada.
Abi yemedim.
Şöyle.
Annem canım.
Hayır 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 dokunma telefona düşürürsün.
Anne vurmadım. Tuttum.
Birinci tepsimiz böyle. Anam düşer düşer. Şöyle tutayım.
Ama soğudu. Ben anne.
Bir dur.
Anne bana ver.
Bak anneanne sen suyunu döküyor.
Anne. Su tutmuş.
Döküyor.
Topa tutmuş.
Annem kameradan çık oğlum. Yaman'a yine ağlama seansları başladı.
Evet, ikinci tepsimizde böyle. Şimdi ben bunları hemen fırına atayım da pişsinler. Önce şunu atayım hatta. Şöyle hepsini de pişirdim arkadaşlar. Şu bir tık daha böyle fazla kızardı ama olsun. Şimdi bunlar bitti. Akşama da şerbet deriz. Yarına hazır. Kalan hamurdan da şöyle yaptık arkadaşlar. <laughs> Şunları birazcık annem yaptı. Onun birazcık şey olmuş ama şöyle hani midye şeklinde. Bunlar da çok güzel oluyor. Şöyle. Bu tepsimizde böyle 3 çeşit tatlımız oldu yani. Tatlı faslımız bitti arkadaşlar. Akşam da bir güzel şerbet deriz. Yarına bunlar da hazır. İnşallah tatlı tadında bayramımız olur.